Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Minecraft oynuyoruz.
Başka ne almaya var?
Ben çekmeden önce şey
Meyve ne alayım?
Ben kafa, kap, pazara giden sensin.
hem ne yaptığımı söyleyeyim.
Ben istemem sen kafanı.
Gel de sen gelebilecek misin hele?
Elmas set yaptım, elmas eşyalar yaptım, bir de ev yaptım.
Ben gelmiyorum. Ben işim olmaz.
Hem şimdi yatağımı koyacağım. Ali neden yoksa şey hmm, hem şey ya işte onlar galiba çarşıya gitti. Onu da çağıracaktım da. Hem o yüzden gelemedi. Ben de kendim çekeyim dedim.
Nedir lan?
Ya video çekiyor.
Ha.
Ya arkadaşlar dedem bir şey sordu da.
Ha.
Şimdi bunları böyle koyalım. Hmm, bunları sonra geçeceğiz. Tamam. Haydi elmasları da koyalım. Hem. Aa durun, her şeyi koyacağım. Tek zırhım mı kalsın acaba? Yok ya, böyle gidelim hadi. Arkadaşlar bugün ne yapacağımızı söyleyeyim. Hem şey bugün bir tane araba yapacağız. Duyduğunuz gibi araba. Araba için odun, taş, taş. Ha, durun bir de şalter yapayım. Ay dur, tam tersi. Tamam. Heh. Biraz da düğüm yapayım. Üç tane. Tamam. Tamamdır. Şimdi yap başlayalım yapmaya. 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 Bence bir buraya yapalım. O kadar büyük bir şey olmayacak zaten. Ya şimdi buralara niye koyduysam, buralara çünkü yeni gelecekti. Ben bir tane araba gördüm, çok güzel. Şu an onu yapıyorum. Hiç kimse görmedi. Şu an galiba tek ben gördüm.
Heh. Buraya da bir de buraya. Şimdi bir tane daha düğme yapacağız. Bayağı iyi. Arkadaşlar iyi oynayamıyor. İyi olabilirim çünkü şey mouse'u su getirmedim. Hı, tamam. Şimdi taşa geçelim. Ay. Şunu bir kazalım arkadaşlar. Ha, arkadaşlar ben Bandicam'dan çekiyorum videoyu. İsterseniz Bandicam yazarsanız onu da yükleyip siz de video çekebilirsiniz. Heh. Şimdi biraz daha kasalım. Kas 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 kas. Tamam, bu kadar yeter galiba. Kaç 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 kaç. Ay. Hop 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 hop. Oha, tekrardan yetmedi. Kaç tane lazım? Üç tane. Şuradan dedik kazalım ya. Heh. Araba yapıp bir de maden yapacağız buraya. Yani eve. Hı. Sonra da zaten çatıya yapacağım. Arkadaşlar video beş dakika oldu gerçekten. Heh. Şimdi çatıyı da, da taştan yapacağız. Tamam. Bayağı bir kazmamız gerek.
Ama inan.
Hmm. Heh, şimdi bayağı bir kazmak üzereyiz. Ay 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 attım attım attım. Herkes tamam. Şu an on sekiz tane oldu. yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç olacak. yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz. Bunlar galiba yeter. Ya şimdi oraya ben nasıl çıkacağım ya? Odun da çıkmıyor. Ya. Hı. Yetişebilir miyim? Ha, yetiştim. Tamam. Şimdi sonra da içini yapacağız. Sonra da maden biraz kömür toplarız. Sonra da videoyu bitiririz. Hı. Şimdi içine gir girelim. Şunları kazıp. Hı. Heh. Şimdi evime gidip bir tane kapı yapacağım. Heh. Buradan. Dur, nasıl yapılıyordu? Ha, şöyle. Hı. Arkadaşlar bu arada benimki şey hem Türkçe. Ha, tamamdır. Açmıyor değil mi? Açmıyor, tamam. Şimdi içine girip ya tekrardan. Ha, bu arada videoyu beğenmeyi asla unutmayın. Bir de abone olmayı asla unutmayın. Ay. Ha, şimdi şöyle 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 şöyle. Tamamdır, dört tane. Aa, bir tane daha yapmamız gerek.
Nasıl be? Ha, tamamdır. Arkadaşlar niye şurada koymuş derseniz ben de bilmiyorum.